Evet arkadaşlar, merhaba. Friendship ünitemizin kelime etkinlikleriyle yine karşınızdayım. Bakalım kelimelerimizde neler göreceğiz. Komedi, science fiction, bilim kurgu, cowboy filmleri, batı filmleri, action movie, aksiyon gerilim filmleri. Evet, ticket da bilet anlamına gelen kelimemiz. Invitation card, davetiye kartı, chit chat, sohbet, bowling alley, bowling sahası, skateboarding, kaykay ve eat out'ta dışarıda yemek. Relative, akraba, refuse, reddetmek, concert, konser, busy, meşgul, yoğun, text de yazışmak, mesajlaşmak, gloves, eldiven, book fair, kitap fuarı, aggressive, sinirli, generous, cömert ve strong da güçlü olarak geçmekte. Buddy, arkadaş. Bunun yanında mate ve friend de yine arkadaş anlamında kullanılıyor. Share, paylaşmak. Celebrate, kutlamak. Slumber party, pijama partisi ya da sleepover party diye de geçiyor. Music band de müzik grubu olarak geçmekteydi. Evet, etkinliğimize bakalım. Uymayan kelimeyi atmamız isteniyor bizden. Trust, rely on, count on ve need kelimeleri verilmiş. Güvenmek, güvenmek, güvenmek ve need burada ihtiyacı olmak anlamında uymayan kelimemiz. Awesome, great, good, awful. Evet, üç tane iyi anlamda, harika, müthiş anlamında kelime varken awful korkunç anlamında kullanılmış. Invite, accept, invitation and celebrate. Evet, üç tane fiil görüyorum fakat invitation davet anlamında kullanılan bir isim. Stubborn, jealous, relationship and laid back. Evet, üç tane yine sıfat varken relationship burada ilişki anlamında kullanılan bir isim. Fair, Saturday, weekend and afternoon. Evet, günün bölümü yine gün. Fakat fair kelimesi burada adil anlamında kullanılmış. Dolayısıyla burada yer almaması gerekiyor. Cousin, buddy, friend and mate. Evet, üç tane bakın arkadaş anlamını taşıyan kelime. Fakat kuzen kelimesi burada gereksiz. Tactful, honest, fair and sneaky. İnce, nazik, dürüst, adil fakat sneaky kelimesi burada olumsuz anlam taşıyan sinsi, kurnaz anlamına geliyor. Play basketball, ride a bike, go for a walk and birthday. Üç tane phrase görüyorum fakat birthday kelimesi doğum günü anlamı taşıyan bir isimdir.
Music, music band, dinner and concert. Üç tane müzikle ilgili bir kelime varken dinner, akşam yemeği burada alakasız. Western drama, romance and alley. Yine üç tane film türü var fakat alley kelimesi bowling sahası anlamını taşıyan bir kelime. <clears throat> Evet. We would like to or bowling, play bowling on Saturday. Evet, do ya da play. Bowling oynamak derken biz do fiilini burada kullanmıyoruz. Play fiilini kullanıyoruz. Would you like to come on ya da come over? Evet, come over uğramak anlamında kullandığımız bir kelimeydi. The movie starts at 6 p.m. saat vermiş, başlama saati. Dolayısıyla başlıyor diyeceğiz. Starts. We are organizing a family. Bu tarz sorularda ailelerin, arkadaşların, akrabaların bir araya gelmesi anlamını taşıyan reunion kelimesi kullanılır. Let's meet at the tram school station. Tramvay istasyonu anlamına gelen tram station. We go to school at the weekend or on weekday. Tabii ki okula hafta içi gittiğimiz için weekday. She is very self-centered. She never shares. Evet, self-centered biri, bencil olan biri never share yapar. Yani paylaşmaz asla. I can't eat more. I'm full or I'm stuffed. Daha fazla yemeyeceğim. Çok doluyum ya da tıka basa doluyum anlamında I'm stuffed kelimesini kullanabilir. My brother never worries about anything. He is very relaxed. Kardeşim hiçbir şey için endişelenmiyorsa, merak etmiyorsa rahat birisidir. Why don't you join us? Join to my birthday party. Neden doğum günü partime katılmıyorsun? Why don't you join? How about? Evet, bu da bir kalıptı. Ne dersin? Bundan sonra fiil ing bakın. How about ya da what about? Shall you demiyoruz da shall we diyoruz, değil mi? Shall we organize? Sounds great. I will be there for sure. Kesinlikle orada olacağım anlamı taşıyan for sure. It's a great chance for us to see each other. Birbirimizi görmek müthiş bir şans. Why don't you come along with us? Neden bizimle gelmiyorsun anlamında da burada how kelimesini kullanamayız. Evet, my sister is my buddy. I always and help her when she needs help. Kardeşim benim arkadaşım. I always support and help her. Onu desteklerim ve ona ihtiyacı olduğunda yardım ederim. I'm going to attend a rock concert on Saturday and I have one more ticket. Bir tane daha fazladan biletim var diyor. Would you like to invite Helen to your party? Helen'i partiye davet etmeyi ister misin? Sounds great. I should text her. Ona yazmalıyım. Thanks for inviting me. I love birthday parties. I will definitely be there. Kesinlikle orada olacağım derken definitely. What is the of the reunion? Evet. Tarih de verdiğine göre son tarih anlamına gelen deadline'ı kullanması gerekiyor. Mary isn't going to attend to our slumber party. Partimize katılamayacak. Çünkü o gün she's busy. We are going to play bowling after school, so I have my gloves with me. Okuldan sonra bowling'e gideceği için eldivenlerim yanımda diyor. We usually visit our grandparents at the weekends because we love spending time with our relative, akraba. I don't get on with Sally. Sally ile geçinemiyor. She is, olumsuz bir şey bulmam gerekiyor. Arrogant and jealous. Kıskanç ve kibirli. Evet, arrogant, kibirli anlamında. Are you good at skateboarding? No, I'm not. Actually, I hate sport. Evet, fiillerimiz ve kullanılan kelimeleri vermiş. Watch, izlemek anlamında hangi kelimeleri kullanırız? Watch romance movies. Go on for a walk. Have chit-chat or have a chance. And play bowling and play games. Evet, bakalım bunlar ne yapıyorlar? Argue değil mi? Tartışma. Evet, burada da bir sergi görüyoruz. An exhibition. Bir aile. Sınıf bir araya gelmesi değil, müşteri, sergi, family ties, aile bağları. Evet. Stuffed, tıka basa dolu. Evet, burada da share, paylaşan bir çift görüyoruz. Evet, burada da yazışmalar var değil mi? Text anlamında text. Evet, sneaky, unreliable, determined and adventurous. Burada da adventurous, maceracı biri. Relative, intention, relationship and tournament. Bir turnuva görüyoruz. Tournament. And selfish, bencil birisi var değil mi? Burada paylaşmıyor.
Join, bring, chit chat and spend. Evet, burada robot getirdiği için bring fiilini kullanmış. Tom is my, I love him very much. Tom is my buddy, benim arkadaşım diyecek. Ve onu çok sevdiğini söylüyor. Bill is not going to attend Lily's party. Lily'nin partisine katılamayacak. Because she has some guests. Çünkü misafirleri var. Attend fiili. You don't need to any food. Yiyecek getirmene gerek yok. You don't need to bring. You should not to tell my secret to anyone. You should promise. Sırlarımı kimseye söylemeyeceğine söz vermen gerekiyor. Promise, söz vermek. Would you like to join us? I am sorry, but I have another plan. Üzgünüm. Çünkü başka bir planı var. Tim and Raphael are great buddies. They are always together. They are very close to each other. Birbirlerine yakınlar. I never Ivana and I don't tell my secrets to her. Asla Ivana'ya ne yapmayacak? Trust, support, rely, back. Güvenmeyecek değil mi? Trust. Sally is a girl. She doesn't care others' opinion. Başkalarının fikirlerini önemsemiyorsa she is self-centered. Bencil. I love play and thanks for inviting me. It is going to be awesome. Harika olacak, müthiş olacak. This is my cousin Brad. He is my relative. Kuzenim Brad diyorsa akrabasıdır. Evet. Hi, my name is Amy. This is my deskmate Jennifer. She is my close friend. Yakın arkadaşım. We have a good relationship. We the same interests. We aynı şeyleri, ilgileri paylaşıyorlarsa we share dememiz gerekiyor, değil mi? I am good at bir şeyde iyi olmak anlamında good at'i kullanıyorduk. At the weekend, hafta sonları, and she always me up, back me up, desteklemek anlamında back up kalıbını kullanıyorduk.
Evet. What are your plans for the weekend? I'm going to go to the cinema. Go to the cinema. Gitmek anlamında koyu harflerle yazılmış olan kelimeyi soruyor. Sinema. I don't get on well with. Geçinemiyorsa, pek anlaşamıyorsa A seçeneği değil mi? Rock concert D seçeneğinde görüyoruz. Football kelimesi koyu harfle yazıldığı için evet, futbol topunu işaretledik. Accept kabul ettiğine dair bakın. Cousin kelimesi geçiyor. Kuzeni. 16. doğum günü ise bunlar zaten olamaz. Bu da bebek olduğu için 16 yaş olamaz. Awesome harika, müthiş anlamında. D seçeneğinde görüyoruz. Have a party with the girls. Kızlarla parti. Evet. Text. Yazışmak yine mesajlaşmak anlamında. Pizza.